Herkese merhaba. Bu videoda yirmi sekiz Kasım dört Aralık haftası burç yorumlarınızı anlatıyor olacağım. Koç ve yükselen koçlar, seyahat, eğitim gibi konularda kontrol dışı gelişmeler yaşanabilir. Belirsizlik kafa karışıklığı yaratabilir. Bu dönem arkadaşlarınızdan destek alabilirsiniz. Yaşanan her duruma gerçekçi bir şekilde bakıp üzerinizdeki sorumluluğu yerine getirmeniz halinde sis bulutları ortadan kalkacaktır. Her türlü iletişimde yanlış anlaşılmalara, trafikte ve günlük yaşamda dalgınlığa dikkat etmeli, planlı ve programlı olmalısınız. Bazı gecikmeler yaşansa bile bunların hayrınıza olduğunu bilmelisiniz. Küçük de olsa hedeflerinize ilerlemek motivasyonunuzu sağlayacaktır. Huzurlu bir hafta olsun. Boğa ve yükselen boğalar. Hedefleriniz ve gelecek planlarınızı gerçekleştirmek için ihtiyacınız olan maddiyatın yeterli olup olmadığını sorgulayabilirsiniz. Gelir ve giderlerinizi dengelemeye çalışmak yorucu olabilir. Neyse ki kariyerinizde verdiğiniz emeklerin karşılığını alabilir, otoriteler tarafından desteklenebilirsiniz. Kazançlarınızda sabit bir iyileşme ve giderlerinizde düzenleme yapabilirsiniz. Hedeflerinizdeki kafa karışıklığını gidermek için hayattaki motivasyon alanlarınıza yönelmeli ve buna göre plan yapmalısınız. Sorumluluk, disiplin ve gerçekçi olmak size istediklerinizi getirecektir. Huzurlu bir hafta olsun. İkizler ve yükselen ikizler. Geçmiş hesaplaşmalar, hayattaki koşuşturmaca, ilişkiler, kariyeriniz oldukça yoğun geçiyor. Kariyerinizde yaşanan bir takım belirsizlikler hayal kırıklığı yaratabilir. Beklentileri bir kenara bırakıp daha gerçekçi adımlar atmanız gerekebilir. Uzun zamandır ertelenen eğitim, seyahat gibi konular için harekete geçebilirsiniz. İlişkiler veya kariyeriniz adına danışmanlıklar alabilir, daha gerçekçi bakabilirsiniz. Yalnız olanlar uzun vadeli bir ilişkiye başlayabilir. Boşanma kararı olanlar mahkeme konuları ile ilgilenebilir. Tüm bu yoğunluğun içinde evinizde vakit geçirmek ve dinlenmek iyi gelecektir. Huzurlu bir hafta olsun. Yengeç ve yükselen yengeçler. Kontrolünüz dışında yaşanan gelişmeler psikolojik olarak sizi yorabilir. Sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bu hafta günlük yaşamınızdaki belirsizlikler güvenlik hissinizi sarsabilir. Abartılı, duygusal tepkiler vermek yerine gerçekçi olmalı ve çözüm bularak yaklaşmalısınız. Önceden yaptığınız birikimler, aileden gelen sabit gelirler maddi anlamdaki güveninizi tazeleyebilir. Yakın çevrenizden destek sağlayabilir, maddi manevi rahatlama sağlayabilirsiniz. Huzurlu bir hafta olsun.
Aslan ve yükselen aslanlar. Harcamalar, borçlar ve krediler bu hafta gergin hissettirebilir. Hedeflerinizi ve özel yaşamınızı yönetmekte zorlanabilir, maddi kaygılar yaşayabilirsiniz. Belirsizlik hissi yorucu gelebilir. Sevdikleriniz ile bir araya gelip somut planlar yapabilirsiniz. Ayrıca kazançlarınızı planlamak çözüm bulmanızı destekleyecektir. Uzun vadeli hedeflerinizi gözden geçirebilir ve adımlar atabilirsiniz. Eşiniz, çocuğunuz veya sevdiklerinizden destek görebilirsiniz. Huzurlu bir hafta olsun. Başak ve yükselen başaklar. Kariyer ve ev hayatı oldukça yoğun ve dengelemek zor olabilir. Aile içerisinde agresyona açık bir dönemdesiniz. Bir takım belirsizlikler, aile bireylerinden ve kariyerden beklentilerin yerine gelmemesi can sıkıcı olabilir. Tüm bunları çözümcü yanınız ile çözebilir, plan ve program yaparak gergin havayı dağıtabilirsiniz. Kariyeriniz ve aile yaşamınız için disiplinli bir program yapmak, gerçekçi bakmak emeklerinizin karşılığını verecektir. Huzurlu bir hafta olsun. Terazi ve yükselen teraziler. Eğitim, seyahat, taşınma gibi konularda yaşanan belirsizlikler kafa karıştırıcı olabilir. Hukuki konularınız varsa yine havada kalabilir. İç gözlem yapmak ve iç dünyanıza çekilmek pratik çözümler bulmanızı destekleyebilir. Sevdiklerinizden destekler alabilir, çeşitli bağlantılar ile yarım kalan hukuki sorunları, taşınma, eğitim, seyahat konularını tamamlayabilirsiniz. Yakın çevrenizden somut destekler gelebilir. Huzurlu bir hafta olsun. Akrep ve yükselen akrepler, kazançlarınızın artışı için beklentileriniz olabilir. Geçmişten borçları kapatmak için harekete geçebilirsiniz. Ödemelerinizi ve gelirlerinizi dengelemeye çalışırken özel hayatınızın ihtiyaçları da ortaya çıkabilir. Aile bireylerinden maddi anlamda destek görebilirsiniz. Kimileri ev alımı, satımı veya taşınma için harcamalar, ödemeler yapabilir. Kredi, vergi, borç gibi konuları yapılandırabilir. Aile bireylerinin gelirlerinde sabit bir iyileşme haberi alabilirsiniz. Huzurlu bir hafta olsun. Yay ve yükselen yaylar. Karar vermekte zorlandığınız, belirsizlikler yaşadığınız bir hafta olabilir. Aile içerisinde yaşanan konular, ilişkileriniz ve kendiniz arasında kalabilirsiniz. Kariyerinizi ihmal etmemeli ve hayatınızdaki her konuyu planlamalısınız. Aile bireylerinden beklentilerinizin yerine getirilmemesi agresyona sürükleyebilir. Ev, emlak, taşınma gündemlerinizde belirsizlik olabilir. Yakın çevrenizdeki bağlantılardan destek alabilir ve somut bir şekilde bu konuları çözebilirsiniz. Sakin ve soğukkanlı olmanız oldukça önemli. Huzurlu bir hafta olsun.
Oğlak ve yükselen oğlaklar. Arkanızdan dönen konuların önünüze gelmesi hayal kırıklığı yaşatabilir. İdealleştirdiğiniz kişilerin öyle olmadığını görmek, bakış açınızı büyük ölçüde değiştirip günlük yaşamınızı yeniden şekillendirmenizi sağlayabilir. Çalışma ortamınızda ve günlük yaşamınızda yeni adımlar atabilir, sağlığınıza özen göstermek isteyebilirsiniz. İç dünyanıza çekilebilir, yeni ve uzun vadeli kararlar planlayabilirsiniz. Ayrıca psikolojik destekler almak için harcamalar yapabilirsiniz. Huzurlu bir hafta olsun. Kova ve yükselen kovalar. Arkadaşlarınız konusunda hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Bazı organizasyonların iptali söz konusu olabilir. Belirsizlikler yaşanabilir. Aşk hayatınız ve çocuklarınız ile ilgili konularda beklentileriniz gerçekleşmeyebilir. Sevdiklerinize sorumlulukları hatırlatmak durumunda kalabilirsiniz. Yalnız olanlar yeni bir ilişkinin sorumluluğunu alabilir. Uzun vadeli yeni hedefler oluşturabilir. Motivasyon alanlarınıza yönelebilirsiniz. Huzurlu bir hafta olsun. Balık ve yükselen balıklar. Kariyerinizde beklentilerinizin yerine gelmemesi hayal kırıklığı ve agresyon yaşatabilir. İş hayatınız için uzun vadeli yeni kararlar almanız gerekebilir. Otoriteleriyle görüşebilir, çözümler sunabilirsiniz. Ev, emlak, taşınma gibi gündemleriniz varsa belirsizlikler yaşanabilir. Gerçekçi ve somut adımlar atmak yerinde olabilir. Aile bireylerinin sorumluluk alması için konuşmalar yapabilirsiniz. Ev ve kariyer yaşamınızı dengelerken sevdiklerinizden destek almak iyi gelebilir. Huzurlu bir hafta olsun.